Merhaba arkadaşlar, bir spor kazası incelemesi yapacağız. Adam incline press yaparken göğüs kasını çok feci bir şekilde koparttı. Nasıl oldu, sebepleri neler, ee, bu kasın yapısı nasıl, onu birlikte inceleyelim. Videoya bakalım olay nasıl olmuş. Şu anda çok ağır kiloda incline press yapıyor.
Incline press yapıyor.
iki yüz yirmi kilo.
iki yüz yirmi kilo.
Oh shit.
Oh shit.
İşte orada kopardı.
İşte orada kopardı.
Farklı açıdan tekrar.
Farklı açıdan tekrar.
Birlikte ağır çekimde inceleyelim. Kiloyu aşağı indirirken tam kopardığı yerde duralım. Evet, tam gördüğünüz yer pectoralis major buradan koptu. <clears throat> Ee, Ryan Crowley diye bir vücutçu genç birisi. Ee, bayağı genç yani, yirmi üç yaşında. Ee, birlikte çalıştığı partneri de e, Larry Wheels, belki birçoğunuz tanıyorsunuzdur. Ünlü bir YouTuber oldu ee, son zamanlarda. Larry Wheels'i e, şahsen tanıyorum. Çünkü birlikte aynı salonda çalışıyorduk. Aslında bizim mahalleden. Ee, onun ilk videolarına bakın. İlk videolarına, daha ünlü olmadan güç denemesi yaptı. Benim de ilk videolarıma yapın. Benim de e, antrenman yaparken çektiğim eski beş altı sene önceki videolar. Bir salon var orada. Çok eski bir salon. Kapandı gerçi şimdi. E, dikkat edin, aynı salondur. E, sonra da YouTube'da böyle yoğun yayın yapmaya başladı. Şu anda da ciddi bir milyon üzerinde e, şeyi var, e, takipçisi var. O da genç bir arkadaş aslında. E, nasıl oldu, niye oldu? E, onu birlikte inceleyeceğiz. Gerçekten çok kötü bir durum. Tekrar inceleyelim, bakalım. Yani Ah, holy fuck. Kiloyu arkadaşlar indirirken oldu. Yani negatif denilen e, eccentric contraction denilen kısımda oldu yani. Kiloyu aşağı indirirken. Kopma burada gerçekleşti. Şimdi bu kasın e, yapısı nasıl? Önce onu inceleyelim. E, pectoralis major e, kasının yapısı, kopmanın nerede olduğunu inceleyelim. Pectoralis major kası, şu gördüğünüz kas. Kopmanın olduğu yerde burası. Şimdi bu kasın orijini ve insertion'ını inceleyelim. Orijini iki kısımdan oluşuyor. Klavikula, klavikulanın yarısına yapışıyor. Medial, anteromedial. Yani ön ve içe doğru yarısına yapışıyor bu kısım. Diğer kısım da burada sternuma yapışıyor. Hatta şunu şöyle izole edersek tam olarak nereye yapıştığını görürüz. Dediğim gibi yapışma yeri, orijini klavikulanın e, yarısı. Diğer yarısına anterior deltoid yapışıyor. Ön kısımda da e, sternuma ve manubrium'a yapışıyor. Şu gördüğünüz manubrium'dur. Bu da sternum'dur. Yani arkadan görünümü de bu şekilde. Klavikula anterior medial, yani ön ve orta kısım yarısı. Insertion'ı da arkadaşlar, insertion'ın yapışma yeri humerus kemiği. Humerus kemiğinin biraz daha dışına yapıyor. Greater tubercle of humerus denir buna. Yani humerus'un tam şu kısmı. Kopmanın olduğu yerde burada. Ee, biraz önceki gördüğümüz e, kopmanın olduğu yer burası. Şimdi bu kasın yapısı böyle. Peki bu kas ne işe yarıyor? Ee, görevine biraz ondan bahsedelim. Arkadaşlar bu kasın e, esas görevi e, vücuta e, addüksiyon, e, düzeltiyorum, e, kola addüksiyon yaptırır. Transvers planda e, addüksiyon yaptırır. Yani şu hareketi yaptırıyor. Şu. Yani birçok hareket yaptırıyor ama ana hareket bu. Öne doğru gördüğünüz bu. Yani şu hareketi yaptırıyor. Press'te kullandığımız hareket. Fly'da kullandığımız e, hareket. Şimdi tam böyle gerdirmenin olduğu yere gelelim. Burası işte arkadaşlar.
Kasın gerildiği yer yani. Preste adamın yırttığı durum bu. Tam yırtıldığı yer burası. Şimdi bu kasın e, <clears throat> tabii ki başka görevleri de var. Mesela omuz eklemine fleksiyon yaptırır. Zaten şu hareket yani. Kas, benim kasın, kasıldığında görüyorsunuz. Şu hareketi yaptırdığımda da. E, yani hareketi de gösterecek olursak bu. Yani klaviküler kısmı özellikle şu kısım çalışır bunda. Hatta üst göğüste e, benim tavsiye ettiğim e, hareketlerden biridir. Omuz eklemi e, fleksiyonu. Evet, omuz eklemi fleksiyonu da yapıyor. Tabii bunu başka yapan kaslar da var. Burada anterior deltoidde e, gördüğünüz gibi aynı şeyi yapıyor. Görevi görüyor. E, bir de iç rotasyon yapıyor. Medial rotasyon yapıyor. E, yani humerus'un içe dönümü. Şu. Evet, kasın e, yapısı bu şekilde. Sakatlık nasıl oluştu? Ee, sakatlık arkadaşlar hareketin eksantrik kısmında oluştu. Yani hareketin negatifinde oluştu. Kiloyu aşağı indirirken oluştu. Kiloyu aşağı indirirken. Ee, eccentric contraction denir buna yani. E, aşağı indirirken olan kasılma. Gerginlik var. Ama aktin ve miyozin filamentler e, birbirinden uzaklaşmış. Kas gerilmiş. Gergin kas zayıf kastır. Ne kadar kas gerilirse o kadar e, zayıflar. Burada da aşağı indirirken olan bir sakatlık. Bu aslında çok yaygın bir sakatlık. Bench presslerde, böyle incline presslerde, ağır kilolarda hareketin negatifinde, eksantrik fazında e, oluşan sakatlıklar neden oluştu? E, onu inceleyelim biraz. E, tabii kötü bir durum. Yani e, ciddi insanın kariyerini bitirecek e, bir durum. Başka bir açıdan bom yandan e, iş koptu. Şimdi neden? Sebebi arkadaşlar, sebebi bir, adamın daha önce yaşadığı bir sakatlık var. Omuzunda bir sakatlık var. Bak, Larry Wheels soruyor burada. Biraz geri alalım.
Do you have a shoulder injury, right?
Yeah, seriously, my shoulder's been that bad.
Yani senin diyor you got a shoulder injury, right? Yani senin daha önce bir omuz sakatlığın vardı, öyle değil mi diyor. Evet diyor, bir omuz sakatlığı daha önceden e, yaşamış. Bu işin e, birinci sebebi omuz sakatlığı. Daha önceden yaşadığı bir e, omuz sakatlığı. E, diğer bir sebebi arkadaşlar, adamın range of motion'ı kısıtlı. Bakın burada ısınma yaparken barı en fazla indirebildiği aralık bu. Şurada bir on santim, belki on beş santim açık var. Yani daha fazla indiremiyor kiloyu. Hatta bakın burada Larry Wheels geliyor. Kilo, bara bastırıyor, indirebiliyor musun daha diye. Ee, inmiyor bak. Bastırıyor eliyle. Daha fazla inmiyor. Bu kadar. Bu da diğer bir e, sebep. Yani kas, e, eklem, glenohumeral eklemin range of motion'ı kısıtlı. Kası çok fazla gerdiremiyor, gerilemiyor. Dolayısıyla hareketi kısıtlıyor. E, gerilemeyince dolayısıyla e, başlıyor bu sefer e, kasın, pectoralis majörün e, insertion'ını, humerus'a, kola yapışan kısmını artık zorlamaya başlıyor. Bu da e, diğer bir sebep. Başka bir sebep e, adamın yaptığı e, tutuş. Bakın burada ısınma yapıyorlar. Isınmada e, kısa tutuş yapıyor. Narrow grip denilen e, tutuşu yapıyor. Bak. Dikkat edin harekete. Gördünüz mü? Bakın. El bileği dirsekten daha içeride. El bileği dirsekten daha içeride. Yani bu narrow grip'tir. Kısa tutuştur. Daha bunu geniş tutması lazım. Kısa tutuş ve dirseklere bakın buradan. Dirsek omuzdan açık. Şurası açık. Şu açı. Bunun daha az olması lazım. Dirseklerin böyle değil, daha böyle vücuta yakın olması lazım. Zaten Larry Wheels da hareketten sonra bunu e, söylüyor, narrow grip e, yaptın diye. Şu anda ısınma yapıyor bak. Görüyor musunuz? El ne kadar yakın. Dirsekten yakın içeride.
I think that's a close grip.
Huh?
Close grip because your uh, hands are inside your elbow.
Yeah, it's too close.
Yeah. I Grip in between the rings if I were you. Because when you're benching, your hands are going inside your elbow rather than outside.
Ya. Yani söylüyor orada zaten açıklıyor. Senin yaptığın diyor narrow diyor, yani bench'te elin diyor dirsekten daha içerideyse doğru. E, narrow grip yapıyor, dar tutuş yapıyor. Yani normal e, aslında uygulaması gereken bir teknik değil. Bir de dirsekler çok e, açık. Bu da diğer bir sakatlık e, sebebi. Diğer sebeplere gelelim. Şimdi bakın yine burada tuttu yine narrow grip. Kısa tutuş. Ama burada herhalde Larry Wilson'ın uyarısıyla biraz daha açmış. Çok az açmış ama yine narrow grip. Bakın harekete bak, iyi bakın şimdi. Bu bu sakatlanmadan önceki seti. Dörder plate var üzerinde. Bak. Gördünüz mü? Bakın el dirsekten yine içeride. İlk biraz önceki gibi değil ama yine içeride. Biraz daha e, açmış. Ve kilo bakın. El ile dirsek aynı düzlemde değil. El içeride. Ve kilo ağır. Kiloyu indirirken çok yavaş indiriyor ve e, titreme var yani. Emin değil kiloyu e, kaldırabileceğinden. Yani güvenli kaldırmıyor daha doğrusu. Kilo ağır. Evet. Şimdi ne oldu? Harekete ısınmayla başladı. Narrow yaptı. Belki e, Larry Wilson uyarısıyla biraz daha açtı. Yani adamın her ısınması aslında biraz farklı açılarda oldu. Yani bu da sakatlığa sebep veren diğer bir konu. Ne demek bu? Şimdi sen ağır bir kilo yapacaksan, ne yapacaksan yap. Bütün ısınmaların ve girdiğin en ağır kilo o yaptığın ısınmalarda hangi açıyla yapıyorsan girdiğin ağır kiloyu da aynı açıyla bitirmen lazım. Çünkü ona göre kasları hazırlıyorsun. Ona göre nöromasküler sistem hazırlıyorsun. Diyorsun ki şu açıyla giriyorum, şu, şu kiloyu şu, bu şekilde çalışıyorum. Sen şimdi bak adam narrow başladı, biraz daha açtı, dirsekler açtı filan. Yani adam aslında kası hazırlayamadı. Daha doğrusu o nöromasküler sistemi, kas ve sinir sistemini, e, motor unitleri hazırlayamadı. Tam olarak hazırlayamadı.
Bu da diğer bir sebep. Ee, başka bir sebebe gelince e, dirsek e, sargıları. Bu da diğer bir se- sebep. Bakın şu anda dirseğinde sargılar var, çıkartıyor. Gördünüz mü? Dirseği trisepse destek amacıyla sarmış. Bu sargılar güzeldir. Bazen ben de kullanıyordum. Özellikle trisepslerin ağrı olduğu zaman triceps extension'larda. E, trisepse, dirsek eklemine destek vermesi açısından. Ama bu da şöyle bir sıkıntı oluşturuyor bu ağır kiloda. Şimdi dirseğe destek verdin. Yani e, triceps tendonuna destek verdin. Trisepsleri daha güçlendirdin. E, bu hareketi yaparken pres hareketlerinde çalışan iki ana kas grubu var. Pectoralis major itiş yaptığı için, hatta biraz anterior deltoid de çalışır. Zaten görüyorsunuz kasın kasılmasından. E, niye? Şu hareketi yapıyoruz biz. Biraz önce kasın e, anatomisini anlattığım gibi yani addüksiyon yapıyoruz. Kas çalışıyor. Diğer ikinci kas ne? Ana kas triceps. O da kolu kaldırdığımız için. Yani dirsek eklemine ekstansiyon yaptırdığımız zaman çalışıyor o kas da. Boom itişte. E şimdi sen ana kaslardan birisini güçlendirdin. Diğer tarafı güçlendirmedin. Bu ne demek? Yük bu sefer pectoralis majöre daha fazla biniyor. Çünkü dirsekte destek var. Bu da diğer bir e, sakatlık sebebi. Şimdi ikisinin kıyaslaması var. Larry Wheels ile e, Ryan Crowley'nin e, kıyaslaması var. İkisi de aynı kiloyu e, basıyor. Teknik kıyaslamasına e, geleceğim. Bakın şimdi. Şu anda tam kopmanın olduğu e, yer. Bakın e, Larry Wheels'e dirsekle el aynı düzlemde. Görüyor musunuz? El içeride değil. Ve dirsek çok önemli bu. Vücuta yakın. Diğer taraftan Ryan'a baktığımızda bakın. El dirsekten daha içeride. Aynı düzlemde değil. Ve dirsek gövdeden açık. Bu açı büyük. Bakın şuradaki açıya bakın. Bir de buradaki açıya bakın. Açı büyük. Açı büyük olması ne demek? Pectoralis majörün daha fazla gerilmesi demek. Bakın. Pectoralis majör humerus'a yapışıyor. Biraz önce anatomide gördüğümüz gibi sen bu kolu böyle açtığın zaman o kas gerilir. Hatta kendin bunu dene. Pectoralis majör tam şu koltuk altını tut. Bu pectoralis majör kasıdır. Şöyle biraz E, ileriye doğru gel. Şöyle lateral. Orada bir sertlik görürsün. O, o kasın tendonudur işte kopmanın olduğu yer. Kası tut. Şöyle kolunu aç. O kasın gerildiğini, ten, tendonun gerildiğini görürsün. Ve sen bu şekilde basarsan o kas iyice gerilir. Bu şekilde basarsan dirsek açık, şu açının büyük olması burada olduğu gibi o kasın daha fazla gerilmesi demektir. Daha fazla gerilmiş kas daha zayıf kas demektir. Dolayısıyla e, buradaki teknik farkından da e, bahsediyoruz. Teknik önemli. Ya e, tabii diğer taraftan da bu arkadaş yirmi üç yaşında, e, yüz elli kilo birisi, boyu da var. yüz elli kilo yirmi üç yaşında. yüz elli kilo böyle bir e, kas kütlesi ki adam yani ciddi kocaman bir adam. Şimdi bu kadar büyük bir kas kütlesiyle e, yirmi üç yaşında elde ediyorsan bu şu demektir yani. Çok ciddi miktarda drug abuse yapmışsın yani. Kasları e, bakın yani yağ oranı da yüksek değil adamın. Çok fazla. Bu yaşta bu kadar kas kütlesi demek çok fazla ilaç kullanımı demek. Tabii ki genetik faktörler var. Yoksa bu kadar ilaç kullanıp bu vücuda sahip herkes olamaz. Genetiğinin de olması lazım. Şimdi bu ne demek? Kaslar çok kısa sürede çok büyü-, büyümüş. Kısa sürede çok büyümüş. Dolayısıyla tendonların o büyümeye adapte olacak zamanı olmamış. Kas büyümüş, tendon zayıf. E kas güçlü, kasılıyor, kaldıracak yükü var, tendonu çekiyor ama tendon zayıf. Yani şöyle düşünün. Ee, bir tane kamyon bozulmuş, başka bir kamyonu çekiyor halatla. Kamyon güçlü. Arkadaki bozulmuş kamyonu çekecek gücü var. Çekiyordu. Harekete başlıyorlar. Aradaki halat kopuyor. Niye? Halat zayıf. Şimdi steroidlerin etkisi de bu arkadaşlar. Kasları çabuk büyümesine yardımcı oluyor. Hipertrofi yapıyor ama tendonlara etkisi yok. Tendonlar adapte olamıyor kasın büyümesine. Böyle zorladığınız zaman boom kopuyor. Diğer bir sebep bu Ryan bodybuilder, yani vücut geliştirmeci, vücutçu. Powerlifter değil. Powerlifter olmadığı için one rep max'lere de vücudu hazır değil. Alışkın değil daha doğrusu. One rep max deniyorlar. Orada koptu. Yani en ağır kaldırabildiği kilo tek tekrar. Denedi.
Olmadı. Neden? Vücut ona hazır değil. Şimdi powerlifter olsan adamlar sürekli tek tekrar bench press yapıyor. Artık vücut ona alışmış, kaslar ona alışmış, nöromasküler sistem ona alışmış. Motor unitler biliyor kaç tane motor unit kullanılacak. Hangi kaslar e, ateşlenecek, harekete geçecek. Sürekli yaptığın için vücutta ona bir alışkanlık var. Ama işte vücutçu öyle tek tekrar e, sürekli yapan bir e, spor branşı olmadığı için böyle alışkın olmadığın tek tekrarlara girdiğiniz zaman bu şekilde e, kas yırtılmasına, e, tendon kopmasına sebep verir. Çözümü ne? Açacaklar burayı, o kası çekecekler, o tendonu e, çivileyecekler tekrar şeye, e, humerus'a. Ameliyat yani bağlayacaklar tekrar onun yerine. E, bu da tabii iyileşmesi uzun zaman alacak bir deformasyon olacak özellikle bu e, insertion'ında. Kötü bir görüntü, belki kariyerini bitirecek, belki iyileşmesi çok uzun sürecek. Yani zorlu bir dönem bekliyor bu arkadaşı. Umarım bu video faydalı olmuştur. Nelere dikkat etmeniz gerektiği konusunda bilgilendirmişimdir. Zor bir durum, üzücü bir durum. Umarım iyileşir. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Vücut yaparken sağlığınızdan olmayın. Kimden tavsiye aldığınıza dikkat edin. Yoksa YouTube'da, forumlarda her gördüğünüz yazıya inanmayın. Sakatlanırsınız. Çünkü bu iş ciddi bir iş aslında. Ciddi anatomi bilgisi gerektiren bir iş. Ee, kendinize dikkat edin. Sakatlanırsanız bu arkadaş gibi ondan sonra aylarca, yıllarca çekersiniz. Bilimle kalın, bilenle kalın. Hadi bakalım, görüşmek üzere herkese. Bol şans.
Kusarak.
Diğer tarafta ee, hatta çok
Ready, go.
Inner side.
Inner upper peak.
That's hits. Para çok önemli. Dolayısıyla
Bizler yağ yakmak istediğimizde ne kadar protein almalıyız?